Üstüne atlamanın vakti gelmedi mi? Manası da az kalmış zaten. Bana vurmasın, bakın kılıcı yanıyor. Şu an vurursa gerçek hasar vuracak. Yöne vuruş yapmasını bekliyorum da bilerek de vurmuyor. Üstüne atladığım an bana vuracak. Tamam, şu an vurdu. Gel buraya. Bakın ürünü patlattım. Vurmaya devam ediyorum. Aldım. W'su varmış, baitledi beni. Ama iyi hasar çıkardım ya. Base'e gitmezse alacağım da. Gidiyor şu anda. Tek atar mıyım sizce? Biraz zor gibi. Pasife gittim. 87 hasar vurmuş. Bakın yaktı beni. Kostümün ismi Minik Şeytan Fizz. Çok güzel bir kostüm bence. Keşikten gelen Fizz de güzel. Bir de böyle havuçlu bir kostüm vardı. O da çok güzel. Bir şeyler yapar mıyız? W'su var. Bence birazdan alacağım bunu. 6 level de olacağım. Bunu yer misin be? 7. Öldüm. Umarım 2 tane kill çıkarırım oradan ya. Bard varmış. Risk Q'sunu kaçırdı. Beni gördüler. Tamam, aldım bunu da. Şuradan kaçalım. Çok güzel. Zaten istediğim 2 tane kill de. Neye gidelim bir de? İkinci olarak ne olabilir? Gölge alev alsam saçma olur mu ya? Alayım hadi. Gel şuraya ya. Hasara bakar mısınız? Aa, ulti neydi öyle? Korkutmak içindi. Öyle düşünelim, daha güzel. Aldım. Öldüm. İyi altın verdim. Jungle nerede? O da üst tarafta bence. Hala geliyor peşimden. Öldüm. Güzel kaçtım bence ya. Filiz sen niyeti bozmuşsun, söyleyeyim yani. Aldınız aldınız. Ben dokunmadım.
Öldü ama ya. Tek atarım sandım, tek yemedim. Mid'de GP de gözükmüyor. Umarım bunlar ejdere gidiyorlardı. 8 saniyesi var. Bak ama demiştim GP. Bir dakika ya. Rammus gelmez diye düşünmüştüm. O nasıl dalış? Chat'e bakıyordum bir de ben. Bu hasar gerçek mi peki şu anda? Ben kesemem sanmıştım. İyi anlık hasar çıkardık. Yere pussam mı ki? Ultimde var ya, belki Caitlyn falan gelir, kesebiliriz. Aa, Caitlyn'i gördüm bak. Kendini kaptırmış. Bir liste arkada, onu koruyacak kimse yok. Bana bir can lazım ama. Ya bu ulti ne böyle ya? Benim ultilerde bir tık sıkıntı var ama alışacağım. Ben buna vuramıyormuşum. Öğrenmiş oldum. Şu Lich Bane'ı bitireyim. Rammus için erkeşlik DNA alabilirim. Bak bu sefer yedi. O Jax'in gelmesi hiç iyi olmadı. Bir de Flash'la daldı ya, ben tepki veremedim zaten. Aa, Jax buradaymış. Ye bakayım sen bu ultiyi, kendine gel şöyle bir. Ne güzel tek yedi. Ultim gelecek. O kadar çok Zhonya'ya bastım ki. Ulti basmayayım bunun için bence. Nasıl alacağız bunu? Çok hızlı. Aa, ne oldu adama? Caitlyn bak çok merak ediyorsun. Ulti yersen sonu hiç iyi olmaz söyleyeyim. Ölmesi saniye bile sürmedi. Salisiyle içinde yok ettik. Şunu da bir alalım. Baron'u almayalım. İlk Rammus'u keselim. Öldü. Tamam, şu an Baron'u alabiliriz. Buradan ben bir geçeyim. Kim kalmış? Jax var. Yardım yardım yardım. Ulti bastı bir de. Ben ulti nasıl attım ona ya? Normal var ya, istesem atamam. İyi mi geçti kötü mü geçti anlamadım. Ben nasıl tek yedim onu da anlamadım yani. 2 oldum. Üstüne atladım. W'ye bastım. Çok iyi hasar çıkardık. Benim üstüme geliyor şu anda. Geriye çıktım o yüzden. W'si olduğu için kesmem zor çünkü can çekiyor.
Hasar bile atamadım. Daha doğrusu attım da can çektiği için hasar atamamış gibi gözüktüm. Bence bir farklılık yapayım. Bu maçta ilk olarak ben bir bilinmezlik küresi alayım. Ağır yara açarım. Gelişmesini azaltırız. Ya gelir misin şuraya? İkimiz birden öldük. Bence benim açımdan çok kötü oldu. Flash'ım gitti, tutuşturum gitti. Bakın çok can çekemiyor. Böyle giderse birazdan alacağım ben bunu. Şimdi 6 level oluyorum. Şöyle kesiyorum. Öldü. Bu kadar basit. Bunu da kaçırmazsam çok iyi olur. Bayağı iyi oldu. Ben kule altı buna dalacağım artık. Böyle bir kere vuracağım. Geriye çıkacağım. Ne olduğunu anlamıyor şu anda. Birazdan bana tilt olacak. Kayın mı gelmiş ziyarete? O Queen de gelmiş. Çok alışkın olduğum bir durum ya. Bir de bot lane'de beklerdim buraya. O kadar fazla vuruyorum ki aldım hatta. Neden ölmedi ya? Burada kesinlikle almam gerekiyor. Çok fazla minyon var. Bunları kaçırmasını istiyorum. Elbette alsın. Tamam, asist aldık. Normalde flash'ı da alacaktım, değmezdi. Almamız lazım. Hadi 1000 gold var üstünde. Öldü. Çok iyi. Bayağı iyi oldu. Ultiyi ben nasıl yedim ya? Kestik kestik. Öldü. Aldım ya. Oh be, yine 1000 gold. Bugün bana geliyor, öyle hissettim. Aim'i kullandım, intihar ettim şu anda. Bakın sonra da geliyor. Demiştim. Ne oldu bu adama? Tamam.
Aldık. Bu maçı YouTube'a atarsam sonradan seslendirme yapmak da istemiyorum. Aa bir dakika, Ashe. Nerede bu Ashe? Şimdi bakın bu adam ne yapsın? Bu da gitti. Ölmedim. Ama ölmeyecektim. E'ye basamadım. Kayn hala burada. 20 saniye kaldı ejdere. Ulti de gitti. Jinx'imiz ejdere gidebilir. Şu an yemliyorum. Yemlediğimi anlamadılar ya. Ne kadar garipler değil mi? Dördü birden burada. Yani bu kadar mı tilt oldunuz? İlla keseceksiniz yani. Queen de gelmiş. Çok iyi. Tamam. Ne oldu şimdi? Öldüm. Hadi bizimkiler alır. Çünkü çok güzel vuruyorsun. Bitmesin. Ah be, bitti. Kaç K vurmuşum bakayım be. 50K.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?